Dediğimiz e, Balıkesir, e, Best Balıkesir Basketbol Kulübümüzün e, takımımızın sekizinci senesinde de beraberliğimizi e, devam ettiriyoruz. E, hatırlarsanız e, kulübümüz e, önce bölgesel ligde e, belirli bir süre geçirdi. Orada önemli bir başarıya imza attıktan sonra e, ikinci lige çıktı ve orada da e, dördüncü senemizi inşallah bu sene e, daha da önceden elde ettiğimiz başarıları da e, aşarak daha iyi bir dereceyle bitireceğiz. Bu seneki e, ligimiz e, bu hafta yapılacak olan on bir Ekim, yanlış hatırlamıyorsam değil mi hocam? E, on bir Ekim'deki e, maçımızla Sakarya Büyükşehir Belediye ile başlayacak. İzninizle e, geçen seneki ligle ilgili çok kısa bir hatırlatma babında bir bilgiler paylaşmak istiyorum. E, geçen sene e, on sekiz takımımız vardı ligimizde ve e, kulübümüz e, buradaki e, oyunlarını onuncu olarak tamamladı. İki tane takım, e, Darüşşafaka Doğuş ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir üst lige yükseldi. E, bununla beraber tabii yükselenlerle beraber düşenler de oldu malum. E, Mil-, Maliye Milli Piyango takımımız, e, Hacettepe ve maalesef Balıkesir'den bir takımımız olan, e, Bandırma Kırmızı takımı da, e, bir alt lige düştü. E, bizi tabii burada en memnun eden, e, beni şahsen en memnun eden istatistiklerden bir tanesi bütün bu oyunlarda tabii takımımız kazanabilir, kaybedebilir. Kazanırsa daha çok seviniyoruz ama genel olarak beni çok memnun eden bir şey var. E, ve bunu istikrarlı bir şekilde başarıyoruz. E, geçen sene, e, takımımız kendi liginde en çok seyircisi olan ikinci takımdı. E, daha önceki senede bu, e, sıralamada dördüncüydük. E, bunun, e, açıkçası, e, bizim, e, takımımıza destek verirken, e, Best olarak, e, Yırcalı Holding olarak, e, amaçladığımız en önemli şeylerden bir tanesi buydu. Balıkesir'de, e, insanların, e, hafta sonları aileleriyle beraber, e, boş zamanlarını kıymetlendirebilecekleri, e, çocuklarına, e, örnek olarak gösterebilecekleri, onlara, e, futbolun dışında başka sporlar olduğunu da, e, anlatabilecekleri, örneklendirebilecekleri ve aralarından tabii, e, umarım, e, daha da çok artacaktır. İlgili olan, e, kız veya erkek, e, çocukların da bu spora, e, ilgisinin artarak, e, belki, e, belirli dereceler yapacak noktaya gelecekleri, hatta belki bir gün, e, takımımızın kendi altyapısını da bu yolla oluşturabileceği bir noktaya gelmekte. E, bunu da, e, son iki yıldır çıkan bu, e, olumlu istatistiklerle başardığımızı görüyorum ve bu beni açıkçası şahsen çok mutlu ediyor. E, çünkü hedeflediğimiz, evet, Balıkesir'e böyle bir takım kazandırmak, e, Daha uzun yıllar olmayan bir şeyi, bir imkanı yaratmak vardı ama bunu Balıkesirli hemşehrilerimize sevdirdiğimizi de görüyorum. Bundan da açıkçası çok memnunum. Bu sezonla ilgili kısa bir bilgi vermek gerekirse yine on sekiz takım mücadele edecek lig içerisinde. Bizim tabii dışımızda Adana Spor, Akhisar Belediye, Sakarya Büyükşehir Belediye, Final Gençlik, Gelişim Koleji, İTÜ, Simpaş Pamukkale, Afyonkarahisar Belediye, Pertevniyal, İstanbul D S İ, Yeşil Giresun Belediyespor, Mamak Belediye, Ankara Devlet Su İşleri, TÜYAP Büyükçekmece Basketbol, Orkide Gediz Üniversitesi, Melikşah Üniversitesi, e, Sokar Spor, e, Mersin Büyükşehir Belediye takımları e, olacak bizimle beraber. Burada tabii hocam siz daha iyi bu rakam bilirsiniz ama e, burada isimleri okuyunca da bir şey dikkatimi çekiyor. Birçok özellikle Anadolu takımları arasında e, sponsorlar çok hızlı değişiyor. E, burada bizim sizinle olan sekiz yıllık beraberliğimiz arası, bunların arasında kaç şey de var tam bilmiyorum. Yani sekiz yıldır aynı e, sponsorla devam eden e, başka bir kaç tane takım var bilmiyorum. Bunların bir, bir iki tanesi yani isimleri o kadar çok değişti ki birinin ismi ötekine geçiyor filan. E, insan bazılarını takip etmekte zorlanıyor yani. E, bunun da e, bu uzun birlikteliğinde e, örneğinin çok fazla olmadığını görüyorum. Bundan da ayrıca e, gurur duyuyoruz. Hocam yeni oluşan takımımızla ilgili isterseniz kısa bir bilgi paylaşırsanız arkadaşlarla. Sonra onların da soruları varsa e, onları da alalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Ee, basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ben de. Ee, öncelikle Balıkesir ve kulübümüz tarihinde ilk kez kazandığımız Federasyon Kupası'nda e, Bursa'da bizi yalnız bırakmayan maçtan sonra o fırsatı sizlerle yaşayamadık. Ee, siz değerli e, basın temsilcilerimize, e, sporcularımıza, teknik ekibimize, e, bizi orada yalnız bırakmayan e, Balıkesir seyircisine, Best ailesine ve en önemlisi de Yırcalı ailesine huzurlarınızda ben de teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun. E, ligle ilgili söyleyeceklerime gelince bu yıl e, diğer yıllardan farklı en az altı tane yedi tane takım e, güç dengesi olarak eşit şartlarda takım oluşturdular. E, bunun e, şöyle bir etkisi olabilir ligimize. E, bu kesinlikle basketbol kalitesini artıracaktır tabii ama e, lig mücadelesi